Bir dönemin televizyon yıldızı Çılgın Bediş'in Oktay'ı olarak hafızalara kazınan Cenk Torun, bu kez ekranlardan değil, sosyal medyadan gündeme oturdu. Gençliğinde Yıldız Tilbe'nin Delikanlım klibinde parlayan, ardından dizi dünyasının gözdesi haline gelen Torun'un oğlu liseden mezun oldu. Ancak asıl olay mezuniyet pozuyla ortaya çıkan şaşırtıcı benzerlikti.
Son dönemde adı boşanma haberleriyle anılan oyuncunun, eşi Nevin Torun'la yollarını ayırdığı iddia edilmiş, hatta kulislerde aldatma söylentileri dahi dolaşmıştı. Hakkındaki dedikodulara karşı sessizliğini bozan Cenk Torun, net bir duruş sergileyerek şunları söylemişti. Söylenecek bir şey yok, söylenmesi gereken her şeyi söyledim. Bu iddialar tamamen asılsız. Yakında mahkemede gerçekler ortaya çıkacak. Hayatımda kimse yok. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Sonuçta genç bir oğlumuz var, az konuşmak hepimiz için en iyisi.
Her daim özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden Torun, oğlunun mezuniyetiyle birlikte duygularını tutamadı. 51 yaşındaki oyuncunun Instagram'da paylaştığı o içten mesaj kalpleri eritti. Bugün mezuniyetini izlerken içimden tek bir cümle geçti. Zaman gerçekten göz açıp kapayana kadar geçiyor.
Daha dün gibi okulun ilk günü, o heyecanın gözlerindeki o ışık, şimdi ise karşımda hayata hazır, dimdik duran bir genç adam var. Seninle gurur duyuyorum. Sadece nasıl bir evlat olduğun için değil, bu yolu tamamen kendi emeğinle, sabrınla tamamladığın için.
Bugün bir sayfa kapanıyor ama asıl hikayen şimdi başlıyor. Ben hep buradayım. Ne olursa olsun, hangi yoldan yürürsen yürü, arkanda hep seni destekleyen bir baba olacak.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.